Bugün bizim apartmanda düğün var. Sabri Bey amca ile Ayla Hanım sonunda evlendiler. Hepimiz çağrılıyız. İçerisi tıklım tıklım dolu.
Yerleri kirletmeyin çocuklar. Biz temizleyeceğiz sonra. <laughs> Ha şöyle, kocanı gör biraz.
Dansa başladılar, bakmayacak mısın?
Bakmaz mıyım o çatlaklara? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Vay sen neymişsin babacığım? Uçuyor, uçuyor maşallah.
Helal olsun sana komşu. Vatandaş damat görsün, damat.
Münevver, bunda ne var alınacak kızım? Allah!
Pardon, pardon. Buyurun efendim.
Çok sıcak burası Şükrü, patladım vallahi.
Buyurun.
Ne yapabilirim Nazancığım? Görüyorsun durumu.
Ben de patladım baba.
Rahat dur oğlum, hepimiz patladık.
Adam kendini Michael Jackson sanıyor.
Yavaş konuş Özge, duyacak adam.
Duyarlarsa duysunlar.
Münevver, kendine gel, çok ayıp.
İçme Cemil.
Bir şey içtiğim yok Sevim.
Sayın müdürüm, nasıldı patlıcanlar? Yediniz mi?
Çok güzeldi, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, yine getiririm. Kebabı da çok güzel olur yenge.
Öyle. Bu da patlıcanlarıyla bozdu.
Buyurun. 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 Buyurun.
Buyurun.
Vay çapkın komşum. Ne numaralar varmış sende.
Baba, ben sıkıştım.
Dur oğlum, şu dans bitsin.
Cemil, içme şu zıkkımı.
İçmiyorum Sevim.
O ne?
Misafirlere ayıp oluyor Münevver. Ağlama kızım.